Tarih derslerimize son hızla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yakın çağ Avrupası olacak. Yani sanayi devrimi, Fransız ihtilallerine ve Viyana kongrelerine, ihtilallere bakarak konuyu bitireceğiz. Hocam nerede kalmıştık biliyorsunuz, Osmanlı'yı kurduk. Osmanlı'yı yükselttik, duraklamayı yaptık. Dün itibariyle gerilemeyi yaptık. Bugün de sanayi devrimi ve Fransız ihtilali ile bir sonraki dersimizde Osmanlı dağılmayı işleyip artık yavaş yavaş kültür, medeniyet ve milli mücadele, yani Trablusgarp'la başlayan inkılap tarihine giriş yapacağız. Hepinizin de beklediği inkılap tarihi biliyorum. Çok önemli çünkü mutlaka soru potansiyelinin çok yüksek olduğu yerler. Hadi bugünkü konuya geçelim. Önce derse başlamadan önce bir ücretsiz abone olarak hem bizleri destekle hem de dersleri günü gününe takip et. Haydi yakın çağ Avrupa'sına, yani sanayi devrimiyle başlayan sürece bir bakalım. Sanayi devrimi on sekizinci yüzyıl ortalarında ilk olarak İngiltere'de başladığını bileceksin. Yorum sorularında veya bilgi sorularında bir bilgin olsun. İnsan ve hayvan gücü yerini makinelere geçirecek. Sanayi devriminin tanımı da zaten budur arkadaşlar. Peki sanayi devrimi neden başladı? Avrupa'daki özellikle düşünce alanındaki gelişmeler. Biliyorsunuz Rönesanslar, reformlardan sonra böyle artan artık e, insanların gelişmesi, aydınlanma çağları Avrupa'da özellikle düşünce alanında gelişmeler gelişince teknik buluşlar da sanayide kullanılmaya başlıyor. İnsanlar düşünmeye başlıyor. Bunu şöyle yapsak, böyle yapsak diye teknik buluşlar da sanayide kullanılmaya başlanıyor. Ham maddenin bulunması çok önemlidir sanayi devrimi için. Burada ne yorum çıkartabiliriz? Hemen söyleyeyim. Coğrafi keşiflerin sanayi devriminin başlangıcından çok büyük etkisi vardır. Çünkü e, coğrafi keşiflerle beraber ham madde artmıştır. Yeni yerler keşfedilmiştir. Bu sayede de e, ham madde bulunması olmuştur. Sermaye birikimi de artmaya başladı. E, coğrafi keşifler, yeni ticaretler, yeni ticaret yollarıyla beraber sermaye birikimi arttı ve sanayi devrimi nedenleriyle iki maddeyle buluştu. Peki sonuçlarına bakalım mı? Avrupa'da ekonomi büyüme artık gerçekleşti. İlk yıldızımızı şuraya atalım ve zili çalalım. Sonuçları sanayi devriminin önemlidir. Avrupa'da ekonomi büyüme gerçekleşti. Fabrikalar çoğaldı, işçi hakları ortaya çıkacak. Demir çelik ön plana çıktı. Sömürgecilik tabii ki de arttı. Sanayi devrimi olursa en önemli madde sömürgeciliğin artmasıdır. Büyük şirketler kuruldu. Köyden kente tabii, kente tabii ki de göç arttı. Çünkü iş imkanları arttı. Kapitalizm, sosyalizm ve liberalizm gibi terimler artık dünya medeniyetine girmeye başladı. Ham madde ve sömürgecilik Birinci Dünya Savaşı'na neden oldu. At yıldızı sanayi devriminde ham madde ve sömürgeciliğin artması Birinci Dünya Savaşı'na neden olacak. Osmanlı bu durumdan olumsuz etkilendi. Sanayi devriminden Osmanlı olumsuz etkilendi. Küçük atölyeler kapandı. İşsizlik Osmanlı'da arttı. Çünkü e, dünyadaki kendi içindeki dağılma, e, gerileme döneminden dolayı, ekonominin parçalanmasından dolayı Osmanlı dünyadaki gelişmeleri yakından takip edemedi. Özellikle coğrafi keşifler, özellikle sanayi devrimi, özellikle Fransız ihtilali çok kötü derecede etkileyecek. Dış ticaret dengesi bozuldu. Dışarıdan mal alan bir ülke haline gelince de ekonomi Osmanlı Devleti'nde çökmüştür arkadaşlar. Geçtik Fransız İhtilali'ne. bin yedi yüz seksen dokuz. Hepinizin bildiği Fransız İhtilali, sınav odaklı anlatmak tam da böyle olur. Dikkatli dinle. Kısaca halkın ayaklanarak kraldan haklarını istemesidir Fransız İhtilali. Başta Avrupa olmak üzere tüm dünya bu durumdan etkilenecek. Peki Fransız İhtilali neden çıktı? Toplumlar arası büyük eşitsizlikler olduğu için Fransız İhtilali, bak hak, hukuk, özgürlük, demokrasi bu kelimeler deyince aklına Fransız İhtilali gelecek bu kelimelerden sonra. Fransız halkından alınan vergilerin artması, halkın artık tepki göstermesi, ödeyecek gücü kalmaması, halkın köle gibi görülmeye başlaması, Montesquieu, Voltaire ve Jean-Jacques Rousseau aydınların halkı aydınlatmaya başlaması.
Bunlar nedenleri içerisinde. Peki sonuçlarına gelelim. Önemlidir attık yıldızı. Eşitlik, özgürlük, ulusal egemenlik, laiklik, adalet, demokrasi gibi kavramlar tüm dünyaya yayıldı. Fransız İhtilali ile ilgili bilmen gereken aslında sadece şurası. Bunu bildikten sonra her soruyu doğru yaparsın. Avusturya başta Prusya olmak üzere hak isteyen devletlerle savaştı. Bu savaşlara ihtilal, şöyle yazalım, ihtilal savaşları dendi. Ulus devlet anlayışı ortaya çıktı. Fransa'da önce meşrutiyet sonra cumhuriyet ilan edildi. Sınıf farklılıkları ortadan kalktı. İnsan ve yurttaş hakları bildirgesi at yıldız, İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi Fransız İhtilali zamanındadır. Unutma, bildirgesi yayınlandı. Osmanlı aynı sanayi devrimi gibi olumsuz etkilendi. Milliyetçilik fikriyle ayaklanan ülkeler oldu. Ya Osmanlıcılığında milli, e, sahip olduğu ülkeler vardı. Onlar da milliyetçilik fikriyle ayaklandı. Yani azınlıklar. Parçalanma süreci Osmanlı'da Fransız İhtilali'nden sonra oldukça artmaya başladı. Geçiyoruz ikinci sayfaya. Şöyle bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi. Hocam buralardan gelir mi? Arkadaşlar Ö S Y M sürpriz yapmayı seviyor. Buralarda en azından yorum soruları sorar. Sen bunları bil ki yorumlamada yapabil. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi. Bak Viyana Kongresi dediğin an Fransız İhtilali'nden sonraki süreç gelecek aklına. Tekrar et benimle beraber Viyana Kongresi. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi Fransız İhtilali'nden sonraki süreçtir. Fransız İhtilali'nden sonra Napolyon zamanında bozulan sınırları yeniden çizmek için Avrupalı devletlerin katılımıyla, yani Avrupa devletleri diyor ki bir gelin toplanalım. Halklar ayaklandı. Eşitlikler, özgürlükler, demokrasiler, terimler girdi. Biz Avrupalı devletler olarak bu duruma bir el koyalım. Bizim düzenimiz bozulmasın gibi bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde toplanacaklar. Aslında en çok etkilenen ülke Osmanlı olsa da at virgülü Avrupalı devletler tarafından davet edilmedi. Tam bir yorum sorusu, at yıldızı. Neden sence? Çünkü Avrupalı devletler Osmanlı'nın toparlanmasını istemiyorlar. Hani o hasta adam tabiri yavaş yavaş gelmeye başladı artık. Gel de bizle beraber Viyana Kongresi'ne e, katıl, sen de bu durumdan yararlan demiyorlar. Çünkü onların işlerine gelmiyor Osmanlı'nın tekrar toparlanması. Bu döneme, yani Viyana Kongresi dönemine restorasyon, yani dünyayı tekrardan onarım dönemi denir. Restorasyon dönemini duyduğu zaman Viyana Kongresi dönemi aklına gelecek. bin sekiz yüz kırk ihtilaline bakalım. Fransa yeni kralı Charles tekrar monarşiyi kurmak için adamları ve soyları koruyan yasalar çıkardı. Bak halka karşı tekrardan. Halk tepki gösterince çatışmalar yaşandı. Charles tahtını bırakıp kaçtı. Yerine fikirleri savunan Philip geçti. Bu ihtilalle Belçika gibi ülkeler meşru idareler kurdu. Batı Avrupa'da demokrasi hareketleri devam etti. Hocam önemli mi? Bana göre değil ama müfredatta olduğu için mutlaka biz anlatalım da Ö S Y M'nin sağı solu belli olmaz. Hadi devam, toparlan bakalım. Son yer kaldı bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri. Abone olmayı da unutma, bizleri desteklemeyi de unutma. Fransa'da başlayan işçi sınıf hakları sonucunda ortaya çıkan ihtilal bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri. Eğer işçi sınıfı hakları ile ilgili bir soru görüyorsan cevaplarda bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri olacak. Bunu mutlaka bilelim. Liberal ve sosyalistler çıkan çatışmalar sonucu kralı tahttan indirerek Cumhuriyeti bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerinde ilan ediyor. Ee, test kitaplarında falan görebilirsiniz. Dikkat. Avrupa'da birçok ülkenin kralı görevden uzaklaştı. Modern dünyanın gelişimi hızlandı. Yani bin sekiz yüz kırk sekiz ile ilgili bilmen gereken işçi sınıfı hakları artık tamamen alındı işçiler tarafından. Bunu bilmen gerekiyor. Şimdi bir de son olarak A B D'nin kurulmasına bakalım. Müfredatta var. Coğrafi keşifler sonucunda Amerika kıtası İspanya tarafından ele geçirildi. İngiltere savaşlarda kaybedince Kuzey Amerika İngiltere'nin eline geçiyor. Eee Boston'da Çay Partisi önemlidir. Hocam ne demek bu şimdi tarihte? Bilelim bunu. Koloniler İngiltere'nin koyduğu vergileri ödemek istemeyince İngiliz gemilerindeki çayları denize döktü ve İngiltere'ye karşı Amerikan, Amerikan yazmışız. Çok güzel olmuş. Şöyle bir Amerikan yazalım. Amerikan Bağımsız Hareketi'ni başlattı. dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi bildirisi ilan ettiler. A B D'nin kurulmasında büyük öncülük oldu. Boston Çay Partisi'ni böylece bilmiş olduk. Çayları denize döküyor koloniler İngiltere'nin ve Amerikan Bağımsız Hareketi başlamış oluyor. Soru gelir mi? Gelmez ama biz müfredatta olduğu için bilelim. Güzel bir ders oldu. Özellikle ilk sayfaya Sanayi Devrimi Fransız İhtilali'nin e, nedenlerine, sonuçlarına dikkat diyoruz. E, bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi neden toplandı? Çünkü Napolyon'dan bozulan sınırları yeniden çizmek için Avrupalı Godomanlar diyelim biz ona. Godomanlar e, katılımıyla bir toplantı gerçekleşti. Tekrardan sınırlar çizilip Osmanlı'nın çağrılmadığını unutma. bin sekiz yüz kırk ihtilalini şöyle bir göz geçirelim. bin sekiz yüz kırk sekizde göz geçirelim. Bu dersi bitirelim. Güzel bir ders oldu. Faydalı bir ders. Yakında ne var hocam? Bundan sonraki dersimizde çok büyük ihtimal yarın itibariyle Osmanlı artık dağılma dönemine sokuyoruz. Osmanlı dağılma, kültür medeniyet diyoruz. Bir dersimizi ona ayıracağız. Önemlidir kültür medeniyet. Daha sonra da güzelce bir inkılap tarihi Trablusgarp'la beraber başlıyoruz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutma. Kolaylıklar, başarılar.